Selam, Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel motifli örgü modelini çalışacağız. Çok güzel bir model. Örülüşü çok zevkli. Ee, bütün olarak örülüyor. Motif motif değil ama çok kolay. Ee, dilediğiniz örgülerinizde kullanabilirsiniz. Hırka, yelek, runner, e, tam kare yapıp oda takımı dantel ipiyle örüp her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Ee, ben şöyle ipimi göstereyim. Alize Bahar. Renk numarası da doksan dört, e, denim rengi deniyor buna. Çok hoş bir rengi var. E, pamuk merserize. E, tığ numarası olarak da iki numara iki milim tığ kullandım. E, iki ve dört numara tığ kullanabilirsiniz bu ipte. Şöyle modelimi yakından göstereyim. Oldukça şık bir model. Dediğim gibi bütün örülüyor, gidiyoruz ve geliyoruz. Oldukça basit, hiçbir zorluğu yok. Buradan başlıyoruz ve burada bitiriyoruz tekrar. İpi kesmedim. E, görebilirsiniz diye şu şekilde model oldukça hoş. Evet, dilerseniz çalışmamıza geçelim artık. Evet, tığımızı alıyoruz. Bir tane sıkılama zinciri yapıyoruz. Sonrasında on tane zincir çekiyoruz. Ve ilk zincirimize batıp kaydırma zinciriyle birleştiriyoruz. dört tane zincir çekiyoruz. Bunda, e, üçlü trabzan ama iki dolayarak yapacağız. İki sefer doladım. Şu ipimi de içinde yürüteyim. iki iki çekeceğiz. iki, iki ve iki. Bu şekilde beş tane zincir dahil trabzan yapacağız. dört ve beş. sekiz tane zincir çekiyoruz. sekiz. iki kere doladım. Tekrar iki iki çekerek trabzanlarımı yapıyorum.
Evet, beş tane trabzanımı yaptım. Tekrar sekiz tane zincir. Yine iki kere doluyorum. Aynı boşluğa tekrar beş tane trabzan yapacağım. İkişer ikişer üç seferde çekiyoruz. Evet, şu şekilde üç köşesini, yani üç tane trabzan grubu ve iki köşeyi yapmış olduk. Şimdi bu üçüncü köşede artık diğer motife geçiş yapacağız. Onun için yirmi iki tane zincir çekeceğiz. yirmi iki tane zincirimi çektim. Şimdi dokuz tane sayıp onuncuya batacağız. Geri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuya batıyorum ve kaydırma zinciriyle birleştiriyorum. İkinci motifimin orta halkasını yapmış oldum. Şimdi bu kaydırma zincirinden sonra dört tane daha kaydırma zinciri yapacağız. bir, iki, üç, dört. Toplamda zinciri birleştirirken yaptığımızla birlikte beş tane kaydırma zinciri yapmış olduk. Geride sekiz tane zincir kalmış oldu. Şimdi ipimizi dilerseniz bu şekilde de atabilirsiniz. Böyle örebilmek için. Ya da bütün işinizi ipin üstünden atmaktansa hemen bu işiniz burada bitti. Bunu bu şekilde döndürüp alabilirsiniz. İki kere doluyorum ve trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Yine zincirle birlikte beş tane üçlü trabzan yapacağım.
Evet, ilk trabzanımı yaptım. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Tığımdan çıkartıyorum ve bunu ilk köşeyle birleştireceğiz. Boşluktan batıyorum ve tekrar dört tane zincir çekiyorum. İki kere doladım. Trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi ikinci motifi yanına eklemiş olduk. sekiz tane zincirimi çekiyorum. Doladım tığıma. Devam ediyorum. Yine beş tane trabzanımı yapacağım. Evet. Yine üç tane beşli grup yaptık. iki tane kenar yapmış olduk. Şimdi yine üçüncü kez motifi yapmak üzere yirmi iki tane zincirimizi çekeceğiz. Yani şu alt sıra, ilk sıra kaç tane motif yan yana yapmak istiyorsanız bu üç tane beşli grubu ördükten sonra iki tane köşe yaptıktan sonra üçüncü beşliği bitirdikten sonra yirmi iki tane zincir çekerek diğer motifin başlangıcını yapıyorsunuz. yirmi iki zincirimi çekeceğim şimdi. yirmi iki zincirden sonra ne yapıyorduk? on tane geri sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuya batıyoruz ve kaydırma zinciriyle birleştiriyoruz. Devam ediyoruz. dört tane daha kaydırma zinciri yapıyoruz. iki, üç ve dört. Geride bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir kalmış oluyor. Hemen bunu aşağıdan yukarıya doğru çeviriyorum. İki kere doluyorum. Başlıyorum üçüncü motifimi yapmaya. beş tane trabzan yapacağım yine.
Evet, beş tane trabzanımı yaptım. dört tane zincir çekiyorum. Tığımı çıkarttım. Bu köşeye şimdi birleştireceğim. Böyle içinden geçiriyorum. dört tane zincir çekiyorum ve devam ediyorum üçüncü motifimi yapmaya. beş tane trabzanımı öreceğim. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar ayrık gibi duruyor arası ama yukarıda birleşince düzgünleşecek o. Gördüğünüz gibi bakın üçüncü motifimizi tamamlamak üzereyiz. sekiz tane zinciri çekiyoruz ve devam ediyorum. Evet, beş tane trabzanımı yaptım. Şu şekilde üç tane yapmış olduk. Devam etmek istersek yine yirmi iki tane zincir çekerek dördüncü motifin başlangıcını yapacağız ve bu şekilde ilerleyecek. Şimdi üst sıraya geçişi göstereceğim ben. Bu göstermek için yeterli benim için. Üst sıraya geçerken diyelim ki son motifi yaptınız. Buradasınız. sekiz tane zinciri çekip dördüncü kez beş tane trabzanları örüyoruz. Motifi tamamlıyoruz yani. Evet, şöyle gördüğünüz gibi motifin dört ayağı da oluşmuş oldu. Bu üçüncü kenarımız. Şimdi bu dördüncü kenarı diğer motife birleştireceğiz. dört tane zincir. sekiz zincir vardı burada. Tam ortadakine üç tane atlayıp dördüncüye batıyoruz ve kaydırma zinciri yapıyoruz. Gördünüz mü? Birleştirdik. Tam böyle bir kare formunu aldı. Tekrar dört zincir çekiyoruz. iki kere doluyorum. üç tane beşli trabzan grubum var. Dördüncüsünü örerek bu motifi de tamamlamış olacağım.
Evet, beş tane trabzan ördükten sonra dört zincir çekiyorum. Dördüncüsünün içine batıp kaydırma zinciriyle birleştiriyorum. dört zincir çektim. iki kere doluyorum. Son motifimin trabzanlarını örüyorum. Son motifinde beşli grubunu yaptık ve hepsinde dört tane şöyle yaprak diyelim bunlara tamamladık. üç motif tamam görünüyor. Şimdi bu köşe e, normalde sekiz zincir var biliyorsunuz. Buraya zincir çekmiyoruz. Direkt bir üst sıraya çıkışı yapacağız. yirmi iki tane zincir çekerek devam ediyoruz şimdi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi iki tane zincir. Yine onuncuya geri batacağım. onuncuya batıp kaydırma zincirimi yapıyorum. Devam ediyorum. dört tane daha kaydırma zinciri yapacağım. Bu ikinci sıramızın ilk motifi olacak. Evet, kaydırma zincirimi yaptım. Aşağıdan yukarıya doğru döndürdüm bu parçayı. İki kere tığıma doladım ve zincir hariç dört tane daha trabzan örerek beş taneye tamamlamış olacağım. Bu da beş. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Tığımdan çıkarttım. Şimdi bunları örerken aynı zamanda bu üst sıraya ekleyeceğiz. Şimdi bunu böyle eklediğimizde şu alt kısım olmuş oluyor burası. İlk buraya ekleyeceğiz bunu. dört zincirimi çektim. Alıyorum ilmeklerden. Zincirimi buraya ekledim. Tekrar dört zincir çekiyorum. Ve ikinci kez trabzanlarımı öreceğim.
Buraları hızlı geçiyorum. Evet, trabzanlarımı ördüm. Şimdi ikinci sıranın ilk motifini yapmıştık. Burada üç tane yaptıktan sonra bir, iki, üç tanesini yaptıktan sonra yirmi iki zincir çekip yana kayıyorduk. Şimdi üst sırada artık iki tane olunca iki tane beşli trabzan gruplarını ördük. Şimdi bunu bu tarafa dönersem üst sıra olmuş oluyor. Ellemiyoruz o yüzden. Buradan şimdi yirmi iki zincir çekerek bir yan motife motifi oluşturmaya başlayacağız. Yine yirmi iki tane zincir çekiyoruz. on, onuncuya geri batacağız. bir, onuncuya batıyorum. Kaydırmayla birleştiriyorum. dört tane daha kaydırma zinciri yapacağım. Evet, hemen alttan yukarıya doğru aldım ve beşli trabzanlarımı, beş adet trabzanımı örüyorum şimdi. dört zincir çekiyoruz. Şuradan boşluğa batıyoruz. İlmeğimi alıyorum ve bunu geçirdim içinden. Tekrar dört tane zincir, iki kere doladım. beş tane trabzanımı öreceğim şimdi. Evet, beş tane trabzanımı ördükten sonra dört tane zincir tığımdan çıkartıyorum. Şimdi ilk köşeyi ördük, ikinci köşeyi ördük. Onu buraya ekleyeceğiz. Hemen şuradan gördüğüm şu iki ilmeği alıyorum. Şöyle İlmeğimi geçiriyorum içinden, dört tane zincirimi çekiyorum ve üçüncü kez beş tane trabzanımı örüyorum. Evet, şöyle göstereyim. İlk motif yarım oluyor. İkincisinin üç kenarını ördük. Son motif için gene yirmi iki tane zincir çekip son motifi öreceğiz. Ben şimdi örüp geleyim. Nasıl göründüğüne bakalım. Evet, sonuncusunu da ördüm. Buraya geldiğimde dört zincirli köşedeki sekiz zincirli boşluğa ekledim ve üçüncü kez beşli trabzanımı ördüm ve ikinci sıra motifi bitirmiş olduk böylece. Bu şekilde aynen devam edecek. Şimdi üst sıranın kapanışını göstereyim size. Bundan sonra hep aynı şekilde tekrar edecek. Bu köşemiz tam olduğu için sekiz zincirimizi çekiyoruz ve buraya trabzanlarımızı örüyoruz. dört tane zincir. Bu sekiz zincirin üç tanesini atlıyoruz. Dördüncüsüne batıp kaydırma zinciriyle birleştiriyoruz. dört tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki motifi atlayıp trabzanlarımızı örüyoruz. Şimdi yarım olan motifleri tamamlıyoruz böylece. Evet, beş tane trabzanı ördüm. dört tane zincirimi çekiyorum. Dördüncü trabzana pardon zincire batıp kaydırma zinciriyle birleştiriyorum. dört tane zincir doluyorum. Bu kenardaki, yani diğer taraflar bu şekilde tamamlanıyor ve gördüğünüz gibi iki motifimiz bitmiş oldu. Bu şekil istediğiniz büyüklükte her türlü şeyi örebilirsiniz. Hırka yapacaksanız hırkanızın eni kadar ilk sırayı yapıyorsunuz. Dönüyorsunuz, ikinci motife başlıyorsunuz. Dönüyorsunuz, üçüncüye. Bu şekilde gide gele gide gele ne kadar boyutta örecekseniz öreceksiniz. Diyelim ki bitirdiniz projeniz, buradasınız. Şimdi bitirişi nasıl yapacağız onu göstereceğim.
Şimdi dört tane zincir çektik. Burada gördüğünüz gibi iki tane var. Doluyoruz. Üçüncü kez beşli trabzanları örüyoruz önce. Motifin üçüncü kenarını oluşturmuş oluyoruz böylece. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi üstten gelen iki idi. Üçüncü köşeyi bir, iki, üçüncü köşeyi oluşturmuş olduk. Şimdi örgümüzü yukarıdan aşağı doğru bitirip şuraya gelmemiz gerekiyor. Onun için de köşelerde ne yapıyorduk? sekiz zincirle zincirimizi çektik. Dördüncü köşeyi öreceğiz şimdi. Onun için de yine beş tane trabzanımızı bir, iki, üç, dördüncü kez trabzanlarımızı öreceğiz ve dördüncü köşemiz oluşmuş olacak. Gördüğünüz gibi üçüncü kez motif ortaya çıkmış oldu. Dört tane yaprağımızı elde ettik. Şimdi aşağıya doğru nasıl devam edeceğiz? Bu var burada. Ne yapıyorduk? Burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Dört tane zincir. Dördüncü zincire batıp kaydırma zinciriyle birleştireceğiz. Tekrar dört tane zincir çekeceğiz. Eğer çok motif olsaydı yine dört tane şurada şuna, burası boş olacaktı. Üç kenar olacaktı. Buraya beş tane trabzan devam edecektik. Burada yaptığımız gibi. Diyelim ördük bitti. dört zincirimizi çekiyoruz. İlk baştaki zincirimizin tepesine batıp kaydırma zinciriyle birleştirip bir zincir çekip motifimizi, projemizi tamamlıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde üçlü iki sıra hemen yaptık. Bu kadar basit arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok sevdim bu modeli. Harika hırkalar, yelekler olur. Ee, runner da çok hoş durur bu modelde. Umarım benim gibi zevkle örersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.